Evet. Enes Mukim korku hikayelerine hoş geldiniz. Bugün 4. bölümünü çekeceğiz. Evet. Sorularımıza devam edelim. Kaç gündür yüzümü göstermiyorum. Neden? Siz sorun diye. Ha, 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 ha. Komik değildi deme. Evet. Eskidenki sorum. Hala bunun cevabını bulabildiniz mi? Mayonez yersek ne olur? Mayo.
Soru.
Bunu birisinden çaldım. <laughs> Evet. Şimdi mayo giyiyoruz ya. Nasıl mayo giyiliyor? Tam bu soruları sonra cevaplayalım. Şimdi akşam hepinizi öldürmemi istiyorsunuz değil mi? Bakın nasıl öldürmemi istiyorsunuz? Bıçak, testere. Yoksa bıçak. Neyse bunları atlayalım. Yarın yok neyse. Cumartesi günü değil mi? Değildi de. Tamam işte bunlardan şey yapabileceğiz. Şimdi gerçek sorularımıza geçelim. Enes Mukim korku hikayeleri bir düzgündür yani. Ve komedyen amaçlı korku filmleri. Ben şimdi korkunç bir filmin 4'ü izledim. Bulut osuruyor yani. Değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Aha. Bak o da. Osuruyordu değil mi ya?
Evet.
Şey böyle 5 de çıktı. 5 İngilizce. 5'in sırası oluyor yani. Ağzına yani bak. Sus sus. Bir rahat bırakmadınız zaten. Tamam. Şimdi akşam nasıl öldürmemi istersiniz? Oğlum bir sus sus. Bak dördüncü videomuz biraz korkunç olabilir. Bu kaçtı? Can bu kaçıncı video?
Birinci.
3. Ha 3 dedi. Ha, ben hatırlıyormuşum. Şey. Bir de <clears throat> akşam hepinizi öldürebilirim.
Deprem oluyor. Deprem oluyor.
Oğlum bir sus sus. Bir video çekmeye bırakmadınız. Şimdi böyle ne yapalım? Ne yapalım bak şimdi. Bak gün gün bir şey.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Korkutucu.
Bak söyleyeceğim. Iy, git git. Ağzına tüküreceğim şimdi.
Hiç kimse sevmiyor ki senin videolarını. Yarım saattir susuyorsun.
Oğlum belki komedidir.
Oğlum bir kişi bile abone değil.
Ya bu.
Sadece kendine abonesin.
Yo bir kere abone. <laughs>
O dün de zaten Enes Mukim yazdığında da
Bakın şu anda çok iyi bir video çekiyoruz.
Zuhal abla da abonelikten çıkmış. Ve Enes gerizekalılık yapıyor.
Anlayabilirseniz. Sus.
Ne Allah Allah.
Ya. Şimdi şimdi bizim korkunç bir film dördümüz var ya.
Oğlum konuşma.
Ha, malcaydı değil mi? Koyacağım ben seni şimdi. Bir video çekmeye bırakmadınız zaten.
Tamam tamam hadi çek, devam et.
Gerçek yüzümü görmek için hazırlanın. Can sen beni buradan konuştursana bak.
Allah korusun.
Bir şeyler konuş, tamam mı?
Allah size onu vermesin, ben ne dedim? Tamam.
Yüzünü gösterme, yüzünü gösterme. Hayır ben senin zaten yüzünü şey yapmadım.
Al.
Oha ne yapıyorsun ya?
Oğlum yüzünü kapa.
Oğlum bir örtü bulmadınız zaten ya. Oğlum bizim şeyi niye kaybediyorsun? Sil.
Tamam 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 tamam, sakin ol.
Sil ya.
Enes bak böyle yap. Enes.
Sil yani. Çok hoşlanmıyorum ben böyle şeylerden.
Enes.
Ver. Ver.
Al.
Ver bana.
Al lan al. Yemedik ya lan.
Bak.
Lan iPad'im nerede?
Konuşun. Ne?
iPad nerede?
Oğlum şimdi iPad'in zamanı değil.
Sen iPad'le de o...
Al arkanda arkanda.
Aferin lan. Biraz beynin çalıştı.
Bağlayayım.
Bağlayayım mı? Yani sıkarım. Oğlum gözünü gösteriyorsun. Ne yapıyorsun ya? Bağlını.
Araplar gibi ya. Burnunu da kapat.
Aha birazını ben birazını sen. Oğlum getir ya.
Ya oğlum bak böyle böyle.
Getir.
Gözünü kapatma ha. Bir şey göremiyor.
Şöyle.
Heh, öyle.
Çekil.
Şşt.
Çekil tutacağım.
Arkadaşlar kötü bir zamandayız. Yüzümü göstereceğim.
Dur lan dur.
Bir dakika arkadaşlar, korku hikayeleri.
Tamam.